Pari seni kesin görmüştür.
Aa, evet. Pari beni gördü. Ama o organizatör zaten. Damadı daha önce görmemiş. Bu yüzden Sancu'yu tanımıyor. O beni Sancu sanıyor. Lütfen bana inan. Hey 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 hey.
İnanmıyorum.
Seni çok seviyorum. Sana asla ihanet etmem. İnan bana lütfen.
Niye böylesin?
Hı. Çok şükür. Aa.
Çok aşağılık biriymişsin.
Öyle değil Pari, bak.
Ama Neeti sizin için canını verir. Siz onu kandırıyorsunuz, onunla oynuyorsunuz.
Onları sarılırken mi gördün?
Evet.
Bu iş bitti artık.
Neeti dinle, ne yapıyorsun?
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.